Hızlı bir şekilde matematik zekanızı kontrol edin. Sorulara vereceğiniz cevaplar zeka durumunuzu gösterecek. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi yorumlar bölümüne yazın. Her sorunun sonunda verdiğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Bir çiftlikte tavuk ve ineklerin sayısı birbirine eşittir. Hepsinin toplam otuz ayağı var. Kümesteki tavuk ve inekler kaçar tane? Bir inekte dört, tavukta ise iki ayak var. Toplam altı ayak. Yani çiftlikte altı ayaklı tek bir cins hayvan olsaydı beş tane olması gerekirdi. Bu durumda çiftlikte beş inek, beş de tavuk var. Esnek ve olasılıklı düşünmeye bir örnek olan bu soruyu doğru cevapladıysanız sizi tebrik ediyoruz. Güçlü bir zekaya sahipsiniz. Eğer yanlış cevap verdiyseniz bu sorunun zor bir soru olduğunu bilin. Yine de gayret etmiş olmanız sizin zekanızı geliştirme potansiyeline sahip olduğunuzu gösteriyor. Eğer cevap veremediyseniz çoklu ve olasılıklı düşünmeyi öğrenmelisiniz. Düşünürken kafanızdan hayal etmeli ve sonuca ulaşmalısınız. Cemal çölde yola çıkmaya hazırlanıyor. Yolculuk dört gün sürecek ve bir vahaya ulaşacak. Ancak bir kişi en fazla iki günlük yiyecek taşıyabiliyor. Cemal'in yeterli yiyecek için yanına kaç kişi daha alması gerekir? Doğru cevap dört. Her kişi iki günlük erzak taşır. dört gün geliş, dört gün dönüş, sekiz günlük erzak olur ve hepsine yeter. Eğer doğru cevap verdiyseniz matematik zekanız yerinde. Eğer yanlış cevap verdiyseniz düşünme sisteminizde sorun var. Matematik soruları çözmeye devam edin ve kendinizi geliştirin. Eğer cevap veremediyseniz matematik zekanız iyi değil. Çalışmaya devam edin. Hasan'ın elinde toplam otuz beş kuruş olan iki madeni para var. Bunlardan biri yirmi beş kuruş değil. Bu paralar kaçar kuruş?
İçinde şaşırtmacı içeren bir soruydu. Soruda paralardan birinin yirmi beş kuruş olmadığı söyleniyordu. Demek ki diğeri yirmi beş kuruş olabilir. Paralardan biri yirmi beş kuruş, öbürü ise on kuruştur. Eğer doğru cevapladıysanız zekanız iyi durumda. Cevap için ipucunun net bir şekilde verildiğini gördünüz. Zekanızı ve dikkatinizi etkili şekilde kullanabiliyorsunuz. Eğer soruyu cevaplayamadıysanız ya da yanlış bir cevap verdiyseniz zekanızı iyi kullanamıyorsunuz. sekiz litre sütün iki kişiye paylaştırılması gerekiyor. Ancak elimizde sadece üç, beş ve sekiz litrelik boş kaplar var. Bu kapları kullanarak sütü nasıl iki eşit parçaya bölebiliriz? Önce üç litrelik kabı sütle doldurun. Sonra bunu beş litrelik kaba boşaltın. Sonra bu işlemi tekrar edin. Şimdi beş litrelik kap tamamen doluyken üç litrelik kapta bir litrelik süt kaldı. beş litrelik kapta bulunan sütü sekiz litrelik kaba boşaltın. üç litrelik kapta kalan bir litreyi de beş litrelik kaba boşaltın. Boş kalan üç litrelik kabı sütle doldurup beş litrelik kabın içine boşaltın. Böylece beş litrelik kapta dört litre süt olur. Eğer doğru cevap verdiyseniz geniş düşünen birisiniz, zekisiniz. Kısa zamanda nasıl sorun çözüleceğini buluyorsunuz. Zekanızı doğru kullanıyorsunuz. Cevap veremediyseniz düşünme metodu oluşturamıyorsunuz. Bu da sizi sorunlar karşısında çaresiz bırakıyor. Üç boyutlu düşünmeyi öğrenmeniz gerekiyor. Her ihtimali hızlıca değerlendirip en doğru yolu izlemelisiniz. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.